Ben bunun dışında söylemek istediğim bu Balıkesir'e özgü bir sorun değil.
Evet.
Ancak M H R S denilen bir sistem var. Merkezi sistemde randevu alıyor hastalarımız. Bu da aslında bizi çok mağdur eden bir durum.
Evet.
Şu anda ha, yüz seksen iki tane hasta randevu alıyor.
yüz seksen iki diyorsunuz.
İşte hastaya daha iyi hizmet verilmesi amacıyla çıkarılan bir yöntem. Ancak uygulamada sorunlar yaratan bir şey. Örneğin üç dakikada hastaya randevu verilmiş. üç dakika aralıklarla. Siz normal hastasınız, gidiyorsunuz, poliklinik sırası alıyorsunuz. yirmiye otuz dakika numara alıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz evde M H R S sistemiyle sıra alan hasta işte gelmiş, hemen gelir gelmez benim sıram saat ondaydı hemen giriyor.
Öne geçiyor.
Onun önünde belki otuz tane hasta var, bekliyor. Ondan sonra geliyor içeriye, giriyor hekimle ve oradaki sekreterle kavga çıkarıyor. Ve bu gerçekten ha benim sıram geldi, benim randevum saat onda diyor.
Benim sıram geldi diyor saat. Ama aralık üç dakika ise tabii az o süre.
Hatta üç dakikalara randevu veriliyor. Normalin üzerinde bir randevu verilme şeyi var şu dönemde. Örneğin saat sekiz buçukta randevu, merkezi sistemde randevu sistemi başlıyor. Ve hasta geldiğinde gerçekten hastaya bir geniş aralık konması gerekir bu şeyde, randevu sisteminde ve bekleyebileceği belirtilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Hmm.
Özellikle cerrahi branşlarda, cerrahi branşlarda bu çok sıkıntı oluyor.
Bu da bir gözden geçirilmesi lazım.
Örneğin bizim acil bir, hasta, bir hastamız, takip ettiğimiz hasta, doğum hastası. Hekim seçme hakkı sadece poliklinik için geçerli değil ki. Hekim seçme hakkı, hakkı tüm şey için geçerli, uygulamalar için geçerli, tedavi sürecinde geçerli.
Tedavi sürecinde de.
Örneğin hastayı siz takip ediyorsunuz, doğum başlamış, doğumu gerçekleşecek. Bir pürüz çıkıyor, servisten bir hanım arıyor sizi. Gidiyorsunuz o hastaya bakmaya. O anda hasta hemen gidiyor hasta haklarına, sırada bekleyen hasta, özellikle M H R S'den sıra almışsa hemen gidiyor hasta haklarına dilekçeler, işte telefonlar, Sağlık Bakanlığı telefonlar bizi bu şekilde yıpratıyor.